Özellikle de pembe üzüm olursa
Biraz bal karıştırıp
Hiç sevmediğim bir şeydir biliyor musun?
veya siyah üzüm
suyu da
Bu çok olmuş.
olursa,
yapabilirsin.
Severim.
şimdi bu siyah laz üzümüyle pembe üzüm karışık.
Biraz su, bir çorba kaşığı sirke. Ben her gün fakir elma sirkesi.
Üzümün iyiliğinden kaynaklanıyor. Şimdi çöp üzüm alırsan pazardan o kadar iyi olmaz.
Elma, bende de elma sirkesi var.
Şey al. Kemal Ünlü diye bir sirke markası var.
Kilosu üç dört liradan neyse üzüm alacaksın. beş kilo,
Evet, Gerede'nin o
Hı hı.
on kilo neyse.
Bolu'nun.
Onu
Katkısızdır o şeydir.
Ha,
çektikten sonra büyük bir cam kavanoza olduğu gibi
En doğal sirke o.
Kemal Ünlü.
koyuyorsun.
Kemal Ünlü. Kükrer var bir de o değil.
Üzerine bir tülle ve bir lastikle
Kemal Ünlü.
Ha,
kavanozun kapatıyorsun.
Kemal Kükrer değil, Kemal Ünlü.
Güneş görmeyen ama ılık bir
Bolu, Bolu değil mi o?
Bolulu olup
yere.
Yok,
Hı hı.
olmadığını bilmiyorum da.
Bol, Bolu'nun sirkesi.
Soğuk olursa şarap olur
Emin değilim neyin olduğunu.
Ha,
kısa zamanda.
Sadece ismini biliyorum Kemal Ünlü.
Ilık olacak.
her marketlerde var
Ilık,
Faturanu alıyorum.
mı o?
güneş görsün yani ılık bir yer olsun.
Her markette var mı?
Güneş
Her markette
Güneş
görmeyecek.
yok işte.
görmesin, görmesin.
Evet.
Bizim Üsküdar'da balık pazarında e, bir turşucu var.
O dibe gittikçe çökecek. Sonra o tortusunu
Ha,
Eski onda var mesela.
özel bir tülbentten
Kemal Ünlü elma sirkesi.
Hmm, evet.
süzerek tortusunu ayırıyorsun.
Cam şeyde böyle katkısız yazan üstünde.
Ha, ben onu yaparım.
O kalan şeffaf kısmına sirke mayası koyuyorsun.
O çok doğal organik bir sirke.
Ben sana veririm. Burada dünya kadar balkon, hatta şimdi vereyim istiyorsan.
Hocam çok güzel sirke yapıyor.
Sirke mayasını koyuyorsun. O kendi haline bırakıyorsun. Ondan sonra oldu sirke.
Tarif mi?
Ne kadar süre kalacak öyle kendi halinde?
Başka içen var mı?
iki üç hafta kalacak.
Ha.
Ondan sonra sirke oldu.
O başında hocam ne kadar kilo üzüm dediniz siz?
Elma olsa içerim de. Elma içemiyorum.
Ya sen kaç kişilik sirke, yani kaç litre yapmak istiyorsun?
Elma olsa içerim de elma içemiyorum.
Mesela beş litre yapmak istiyorum.
Ama şeyi çok seviyorum.
E, on kilo üzüm yapacaksın.
Salatalarda yemeyi çok seviyorum.
Tükenmez yapar mısınız?
O zaman bir litre diyeyim.
Tükenmez.
Bir o zaman beş kilo.
beş kilo alacağım.
Bir litre e, sirke bir kışı geçirmez.
Ee, eski Osmanlı ailesinin hep
Yine bir iki litre yapman lazım. iki
Tabii.
yapar.
üç litre yapman lazım.
Tükenmez.
O zaman
Yani
Tükenmez.
hani o üç litre, beş litre gibi düşüneyim.
Elma, e, muşmula.
beş altı kilo üzüm.
Hem de bu dönemde Eylül'de yapılır.
Değişik üzümleri katabilirsin.
Yani Eylül sonu, Ekim başı.
Mesela pembe üzüm koyabilirsin, siyah üzüm koyabilirsin, beyaz üzüm koyabilirsin.
Elma, e, elma kabuğu da konur aslında.
Hmm,
Üçünden birer ikişer kilo alıp mesela
Elma, muşmula,
Hı hı.
yapabilirsin. Bu hakiki sirkedir.
e, incir, incir, üzüm,
Piyasadakiler asetik asit çözeltisidir. Midenizi deler.
hmm.
Yani onlar kristalden koyuyorlar.
e, başka ne konur?
Yani vefa bozacısının gibi de öyle.
Bunlardan böyle hani eski böyle musluklu bidonlar var ya,
Hocam onlar fabrika usulü olmuşlar ya.
Zehir gibi.
Çok
Yani
o musluklu bidonların
kötü onlar.
onlar midenizi deler.
içerisine bunları dolduruyorsun.
Bundan iç, bu bir şey yapmaz.
Başka hiçbir şey koymuyorsun.
Şey
Su
Yani hakiki sirke
güzel ama ya
koyuyorsun.
bu.
Su koyuyorsun.
Kemal Ünlü.
Kemal Ünlü de
O
İçinde bekliyor.
güzel, evet.
Onu bilmiyorum.
bozuluyor.
Ama bak bu yakmaz içine içtiğin zaman.
Ekşiyor.
Evet.
Ekşiyor.
İşte geçen biz içtik.
Ama
Bu bu çok iyiydi yani.
Benim hep babam yapıyor.
Hı.
tatlarını verir ona.
E buyurun, başka isteyen varsa ikram edeyim.
Ee, açtığın zaman
İçerim mi hocam?
Dilruba.
musluğu şerbet tatlı olur.
Vallahi ben de içerim onu.
Dilruba bir fincan daha versene. Mustafa Bey de istiyor.
Şey, bizim benim
Şunu
Hakikaten içer misiniz?
İçerim, içerim. İçebilir miyim ben de acaba?
Deneyin bakın.
armutla.
Bir
Tabii tabii
Ay
bardak. Yardımcı olamazsın.
sen ver. Sen, sen
gerçekten mi?
Kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
ister misin?
Ben alışkın, ben her sabah içiyorum sirke.
Herkese birer fincan ver.
Ama elma
Sen de ister misin?
Ya ben, ben hiç içmedim.
E içeyim bari.
<laughs>
Onlar içiyorlarsa ben de
Hakikaten
çok güzel abi.
içeyim.
içer misiniz?
Birer fincan.
Sirke gibi değil yani.
Ya ver birer fincan.
Ay.
Ramazan'da da iç, Ramazan'da da içmiştik.
De, dedeme verdim bir
Ay.
Ramazan'da ben ekmek koymuştum.
şişe ver. Ya hocam diyor o ne
Gerçekten içecek misiniz?
Ben çok severim de.
biçim sirke öyle ya diyor ben. Hatta böyle hasırlı masırlı bir şey dedim.